Pazarcı olsan ne satardın? Armut satardım. Kaan seni satardım. Armut
Bot aldık o kadar ya. Para verdik moruk.
Cyborg teyze mi? Açalım.
Kim aradı?
Nasıl durumlar?
Vallahi pahalı ama alan altın almayan bekar kalsın.
Sen aldın mı, euro aldın mı?
Hiç almadım.
Neden?
Hiç uğraşamam onunla.
Sende vardı.
Pahalı onun için.
Sende vardı.
Yok olsa var derim. Yalanı hiç sevmem.
Do- dolar var mı?
Yalan konuşanı da sevmem.
Dolar var mı? Dolar var.
doksan beş yaşındayım, anasını satayım.
Maşallah.
Bir yerimde bir şikayetim
Ne ne?
Ya abi.
yok. Boyum küçük göstermiyor.
Yo bilmiyorum.
Aman. Allah dünya anasını satmışsın. Ne güzel yürüyorsun ya.
Ama anacığını satmayan babacığı bekar kalır. Yazık, günah girerim.
Vallahi süpersin ya.
<laughs>
<laughs>
Evet, boyum küçük göstermiyor.
Maşallah ya.
Yürürüm anasını satayım. Hiç araba ettim ben.
Ay ay ay.
Çok merak ediyorum bu gençin niye bağırsa, ne yedi ne içti. Dedim beni ısırmayını ben yedim. Hapır küpür yarabbi şükür. Söverim de. <laughs> Söverim de çok. Amına koydum pıttıkları. Telefonu çekmeye kalmadı amına koyayım. Çekin gitsin. Dur amına koydum, dokuz aylık çıkmadın mı dinle. <laughs> Kadına da gülüyor, amları kalkacak orada. Nice sikin mi kalkmaya amcık abla?
Neyse kanka ben gidiyorum hadi bay ya. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz abi.
Gelirim arada.
Görüşürüz abi.
Abi kendine iyi bak.
Semih.
Kızlar kızlar pıttıkları sızlar.
Uzanmaya gitti abi o.
Uzanmaya gitti.
Ya uzanmaya niye gitti kanka ya? Neyse Batu bir ye lan bir kere de mutlu olayım. Batu.
İso.
Ya mutlu etmek istemiyor musun beni kardeşim ya?
Efendim. Efendim. Efendim.
Batu.
Efendim.
User disconnected from your channel.
<laughs>